Üçüncü olarak söylemek istediğim, şirketi kurdunuz, piyasada rakiplerinizle rekabet halindesiniz. Bu noktada müşterilerin sizi tercih edebilmesi için müşterilere hangi sorunlarını çözebileceğinizi ya da onlara var olan sistemde hangi farklılıkları yaratabileceğinizi açık bir dille anlatmalı ve onların anlayabilme ihtimalini yükseltmelisiniz. Birincisi, müşteriler sizi neden tercih etsinler böyle bir durumda? Yeni kurulmuş bir firma olmanıza rağmen sektörün köklü firmaları ya da müşterinin daha önceden beri düzenli çalıştığı firmadan artınız, ekstranız ne olacak? Müşterinize ekstra bir değer olarak ne katacaksınız? Rakiplerinizden farklı olduğunuz noktalar nereler? Yeni kurulmuş bir şirket, özellikle sermaye sıkıntısı çeken, sermaye darlığı içerisindeki bir şirketin sahip olduğu rakiplerinden ya da piyasadaki aktörlerden daha farklı bir özellik onu bir ön plana çıkartabilir. Müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik sahip olduğunuz ekstra bir özellik, müşterilerin sunabileceğiniz ekstra bir hizmet sizin müşteri gözünde çalışılabilir, hatta daha fazla para ödenerek çalışılabilir hale getirebilir. Bu anlamda müşterinize bu farklılıklardan da bahsetmelisiniz. Ve üçüncü olarak bu alt başlıkta müşteriler yeni kurulmuş firmalardan genelde fiyat tavizleri beklerler. Hem güven hem bilinirlik anlamında sıkıntı yaşanan yeni bir tedarikçiyle başlamak için başat ve ayırt edici özelliği genelde fiyat olarak görürler. O yüzden müşterilerinize daha uygun bir maliyetle hangi servise daha kaliteli verebileceğinizi de açık bir dille anlatmanız sizin faydanıza olacaktır. Yeni bir şirketsiniz, düşük sermayeli bir şirketsiniz ve müşteri portföyü yaratmaya çalışıyorsunuz. Bu noktada nacizane tavsiyem ve uyguladığım yöntemi sizle paylaşmak istiyorum. Her yerde değil, sadece en iyi olduğunuz yerde hizmet vermeye başlayın. Verebileceğiniz en düzgün hizmeti müşterinize sunmaya çalışın. Bu noktada belli bir alanda, belli bir bölgede ya da belli bir taşıma yönteminde uzmanlaştığınız anda müşteriler arasında tanınırlığınız çok daha artacak. Müşterinin sizden olan beklentileri var olan uzmanlığınız nedeniyle yüksek standartlarla karşılanmış olacak ve belli bir dönem sonra sizin müşteri bulmak zorunda kalmadığınız müşterilerin isminizi ya da şirket markanızı duyarak size geldiği bir döneme girmiş olacaksınız. Her yere sadece para kazanmak amacıyla her taşıma türünde her bölgeye kesinlikle teklif vermeyin. Bu vereceğiniz tekliflerin birçoğu sizi standart rakipleriniz arasında görünmez hale getirecek, görünmez kalacaktır. Ancak bir bölgede uzmanlığınızı ve hizmet kalitenizi müşterinize kanıtlarsanız ve müşterinizi bunu hissetmesine ve inanmasını sağlarsanız işte büyümenin yolu bu noktadan geçecektir. Bir diğer önemli nokta, yeni kurulan şirketlerin genelde yönetici ve sahiplerinin yapmış olduğu en büyük hata direkt en kısa yönden, en kısa şekilde ve en yüksek şekilde para kazanmaya odaklanmaktır.
Yeni kurulmuş ve sermayesi düşük bir şirketseniz bulduğunuz her işe amiyane tabirle atlamayın. Şirketinizin müşterinin talebini gerçekten karşılayıp karşılayamayacağını, karşılayamayacağını net bir şekilde belirleyin. Özellikle yeni kurulan şirketler için ve sermaye darlığı çeken şirketler için ilk dönemde çok büyük montanlı işlere girmek çok büyük bir tehlikedir. Çünkü hem müşterinin nezdinde hem müşterinin etrafındaki arkadaşları ya da piyasadaki diğer aktörler nezdinde gerçekleştiremeyeceğiniz büyüklükte bir işe girdiğinizde ve bunu gerçekten gerçekleştiremediğinizde şirketinize karşı marka değeri yerlere düşecek ve sizin bir sonraki sefer yeni bir müşteriye girmenizi zorlaştıracak, yeni işleri kovalamanızı engelleyecek hale gelecektir. O nedenle yapabileceğiniz büyüklükteki montanlı işlerde yeni kurulduğunuz dönemlerde hizmet vermeniz ve bu işleri yüzünüzün akıyla gerçekleştirerek müşterinizin sizin adınıza referans olmasını sağlamanız sizin büyümenizde ve şirketinizin tutunmasında çok önemli bir yer tutacaktır. Bir diğer maddemiz, eğer şirket sahibiyseniz müşterinizin gözünde inanılır, güvenilir ve bilgisine başvurulur kişi olmak zorundasınız. Müşteriniz sizin verdiğiniz sözleri tutabildiğinizi ya da tuttuğunuzu ve bir telefonla onun aklındaki soruları ya da var olan sıkıntılarını çözebileceğinize inanması gerekmekte. Bunu müşteri nezdinde gerçekleştirdiğinizde sadık müşteri yaratır. Sadık müşteriyle beraber düzenli bir gelir akışı sağlarsınız. Müşterilerinizin gözünde güvenilir ve inanılır olmak ve aynı zamanda bilginize güveniyor olmasını ikili ilişkileri geliştirerek de sağlamak zorundasınız. Bunları birbirinden ayıramayız. Bir müşterinizle tanıştınız, sunum yaptınız, sunum yaptıktan sonra işini talep ettiniz ve durum devam aşamasında ilerlemekte. Müşterinizi sakın ha sakın çok uzun aralıklarla ziyaret etmek ya da telefonla görüşmek yolunda ilişkinizi geliştirmeye ilerlemeyin. Müşterinizi sıkmadan ancak düzenli periyotlarda bir şekilde e-mail olabilir, telefon olabilir ya da yüz yüze ziyaret olabilir ya da sosyal medya üzerinde olabilir. Kendisiyle iletişime geçin. Onu bunaltmadan, kendinizi unutturmadan ve sahip olduğunuz, onun gözünde sahip olduğunuz yetkinliklere herhangi bir şekilde gölge düşürmeden ilişkinizi ilerletme yolunda ilerleyin. Müşteriyle ne kadar çok kontak ya da temas kurarsanız müşterinizin akılda kalma oranı o kadar yüksek olacak ve ilerleyen dönemde talepleri doğrultusunda size başvurması yine o oranla yükselecek ve devam edecektir. Yeni kurulmuş bir şirketseniz ve yeni kurulmuş bir şirketin sahibiyseniz şirketinizin markası kadar kendi markanızın da piyasada tanınırlığının önemli olduğunu asla unutmayın. Her mecrada şirketiniz kadar kendi yetkinliğinizi, bu işle ilgili profesyonelliğinizi mutlaka mutlaka müşterilerinize ispatlayın. Tabii bu çok yoğun bir, bir reklam bombardımanı şeklinde müşteriyi sıkacak şekilde olmasın. Ancak müşterilerin sizden düzenli bilgi alabileceği, sizin bilgi sahibi olduğunuzu onları kanıtlayan şekilde kendilerine ufak reklamlarla bu işi gerçekleştirmeniz müşterilerinizin aklında kalmasını sağlayacaktır. Örneğin yeni kurulmuş bir şirket olarak haftalık müşterilerinizi ilgilendiren ya da makro piyasayı ilgilendiren belli başlı konuları kısa bir sayfalık P D F halinde haberleştirerek müşterilerinize sunabilirsiniz. Müşterileriniz her hafta düzenli ve kendilerinin işine yarayacak bu tarz bilgileri sizden almaktan memnun olacaklardır. Aynı zamanda ekstra bir reklam yapmak zorunda kalmadan da müşterinizin hem şirket hem de kişisel bazda aklında kalacağınızı asla unutmayın. Bu anlamda hem sosyal medya, hem e-mail, hem telefon, hem birebir görüşmelerde kişisel markanıza da yatırım yapmayı unutmayın. Bir diğer madde, belki de en önemlilerinden bir tanesi, sermayesiz ve araçsız kurulan bir şirket olduğunuz için mutlaka ve mutlaka doğru tedarikçilerden hizmet almak zorundasınız. Tedarikçinizin verdiği hizmet kalitesinin şirketinizin verdiği hizmet kalitesi olacağını asla unutmayın. Bu paylaştığım bilgiler, sıralamasız olarak paylaştığım bilgiler, benim kendi şirketimi kurarken ve düşük bir sermayeyle kurarken izlediğim politikaların kısa bir özeti.
O nedenle.
Her bahsettiğim maddenin içeriğini daha ayrıntılı olarak internette ya da çeşitli YouTube kanallarında da bulabilirsiniz. Ancak en hap haliyle, en baz hali ve kısa haliyle bu şekilde iletebilirim. Eğer söylediğim bu maddeleri kendi sıralamanız içerisinde doğru tatbik ederseniz şirketinizin büyümemesi için hiçbir neden ortada olmayacak. Gönül rahatlığıyla bu maddeleri uygulayabileceğinize inandığınız sürece, tabii diğer konuları da bununla beraber destekleyerek şirketinizin devam edeceğini, tutunacağını ve daha da büyüyeceğini inanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.